Selamünaleyküm. İyi nöbetler. Hayırlı geceler. Açıklar geliyor. Bu tarafta olanlar. Bu lan. orada kaç kişi var? İşte bu soğuk havalarda polis teşkilatımıza bir hayır yapalım dedik ve çorba ikramında bulunduk. Allah devletimize, milletimize bir zeval vermesin. Fikir nereden çıktı? Ya fikir, iki gün önce buradan geçiyordum. Baktım ateşin başında üşüyorlar. Dedim bunlara bir ikram yapalım. Çorbamızı verdik. Onlar da işliler. İnşallah işlerini birazcık sıcaklık girmiştir. Koyalım. Hey sen de tutuyor ver. Bunları vereceğiz mi? Hepsini vereceğiz. Hepsini evet ver abi. Hepsini Taşını koy Şöyle peçeteyi de, de... Şöyle... Hepsini buraya koyalım. Aynen. Hay hay! Şöyle bir Afiyet olsun, kolay gelsin. Teşekkür evet. evet. Asgari şubesi istikamet ile Mercedes kare yap. Yeterli sağ salsın sağ sağ sağa başlıyor. Kanı <laughs>